Herkese selam arkadaşlar. Needion'dan hepinize merhabalar. Bu videoda Oppo'nun Reno dört ailesindeki en güçlü modeli olan Oppo Reno dört Pro'yu inceleyeceğiz. Ülkemizde ünlü isimlerle birlikte reklam kampanyaları yapıp adını hızlı bir şekilde duyuran Oppo, Türkiye'de fabrikada açmasıyla birlikte ülkemize yatırımlarının hız kesmeden devam edeceğini açık bir şekilde gösteriyor. Gelin hep beraber Türkiye'de pazar payını her geçen gün arttıran Oppo'nun Reno dört Pro modelini inceleyelim. Kutu içeriğine baktığımızda bizleri öncelikle sim kartı iğnesinin, kullanım kılavuzunun ve telefon kılıfının yer aldığı zarf karşılıyor. Zarfın hemen altında Reno dört Pro'yu görüyoruz. Telefonun hemen altındaki bölümde ise hızlı şarj adaptörü, U S B'den Type C'ye kablo ve kulaklık bulunuyor. Kutu içeriklerinin giderek zayıfladığı şu günlerde kılıftan kulaklığa kadar her şeyin olması bizleri memnun etti. Ayrıca telefonun ekranında ekran koruyucu filmin olduğunu söylemekte de fayda var. Kutu içeriğini incelediğimize göre tasarıma geçebiliriz. Telefon sadelik ve şıklığın bir arada bulunduğu bir tasarıma sahip. Ön tarafına baktığımızda cihazda oldukça kavisli bir ekran olduğunu görebiliyoruz. Oppo'nun sınırsız dokunmatik ekran dediği bu ekran sayesinde telefonun ergonomik açıdan oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Telefonu tek elinizle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekranı incelemeye devam ettiğimizde sol üst köşede ekrana gömülü bir halde bulunan selfie kameramızı görüyoruz. Cihazın arkasına baktığımızda arka kapağın oldukça şık bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Galaktik mavi, yıldızlı gece ve ipeksi beyaz olmak üzere üç renk seçeneğiyle piyasaya çıkan telefonun arka kapağı ışığı kıran bir yapıya sahip. Arka kapak maalesef ki plastikten yapılmış ama güzel bir özelliği var ki o da parmak izi tutmaması. Günümüz telefonlarının en büyük problemlerinden biri olan parmak izi sorunu Reno dört Pro'da bulunmuyor. Arka kapağı incelemeye devam ettiğimizde sol üst köşede bulunan dikey şekilde konumlandırılmış dörtlü kamera çıkıntısını görüyorsunuz. Birazdan kameraları detaylı bir şekilde değineceğiz. Kenarlara baktığımızda telefonun çerçevesinin metalmiş gibi olduğunu görüyoruz. Ama maalesef ki plastikten yapılmış. Cihazın sağ tarafına baktığımızda güç tuşunun yer aldığını görüyoruz. Sol tarafına baktığımızda ise ses arttırma ve ses alçaltma tuşlarının olduğunu görüyoruz. Burada tuşları bir parantez açalım. Tuşlar diğer telefonlara göre oldukça aşağıda konumlandırılmış. Bu sayede telefonu tek elinizle kullandığınızda üç tuşu da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Oppo bu telefonda ergonomiyi oldukça ön planda tutmuş. Telefonun üst kenarına baktığımızda sim kart ve micro S D kart takabileceğimiz bölüm bulunuyor.
Alt tarafına baktığımızda ise sırasıyla üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi, mikrofon deliği, Type-C girişi ve hoparlör deliklerini görüyoruz. Cihazın ebatlarına baktığımızda yüz altmış nokta iki milimetre boy, yetmiş üç nokta iki milimetre en ve yedi nokta yedi milimetre kalınlığa sahip olduğunu görüyoruz. Ayrıca telefonumuzun ağırlığı tam yüz altmış bir gram. Rakiplerine kıyasla Oppo Reno dört Pro diğer telefonlara göre oldukça hafif ve ince bir telefon. Dayanıklılık konusuna gelince telefonun ekranı Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. Telefonun arka kapağının herhangi bir koruması bulunmuyor. Maalesef ki telefonun suya ve toza da bir korunması bulunmamakta. Özetleyecek olursak telefonun tasarımı oldukça iyi. Arka kapağın parmak izi tutmaması ve telefonu tek elinizle oldukça rahat bir şekilde kullanabiliyor olmanız gayet güzel. Ama arka kapağın ve özellikle çerçevenin plastikten olması bizi biraz üzdü. Telefonun tasarımına detaylıca baktığımıza göre artık cihazın diğer özelliklerine geçebiliriz. Reno dört Pro'da altı nokta beş inç boyutunda Super AMOLED panele sahip bir ekran bulunuyor. Ekranımızın çözünürlüğü bin seksene iki bin dört yüz piksel ve ekranımızın piksel yoğunluğu ise dört yüz iki P P I. H D R on desteğine de sahip bu ekranımızın tazeleme hızı doksan hertz. Özellikle telefondan video izlemeyi ve oyun oynamayı seven kullanıcılar için bu ekran tek kelimeyle mükemmel. Özetlemek gerekirse telefonun ekranına biz bayıldık. Super AMOLED ile kaliteli görüntünün yanında doksan hertzlik tazeleme hızı ve ekran parlaklığının bin yüz nitlere kadar çıkabilmesi kullanıcıları fazlasıyla memnun edecektir. Ekranı da detaylıca incelediğimize göre sırada kameralar var. Telefonda önde bir ve arkada dört olmak üzere toplamda beş adet kamera bulunuyor. Önde otuz iki megapiksel ve f iki nokta dört diyafram aralığına sahip geniş açılı selfie kamerası bulunuyor. H D R desteğine sahip selfie kameramızda video kaydı almak isterseniz bin seksen p otuz F P S video kayıtları alabilirsiniz. Ayrıca selfie kamerasıyla ağır çekim video kaydetmek isterseniz bin seksen p yüz yirmi F P S ağır çekim video kaydı alabilirsiniz.
Herkese selamlar arkadaşlar. Needion'dan hepinize merhabalar. Şu anda Oppo Reno dört Pro'yu incelemekteyiz. Eğer telefondan video kaydederseniz sesiniz aynen bu şekilde çıkacak.
Cihazın arka tarafındaki kameralara bakacak olursak arkada öncelikle kırk sekiz megapiksel değerinde f bir nokta yedi diyafram aralığına sahip ana kameramız bulunmakta. Bu kameraya sırasıyla sekiz megapiksel değerinde f iki nokta iki diyafram aralığına sahip ultra geniş açılı kamera, iki megapiksel değerinde f iki nokta dört diyafram aralığına sahip makro kamera ve iki megapiksel değerinde f iki nokta dört diyafram aralığına sahip derinlik kamerası eşlik ediyor. Ön kameramızda olduğu gibi arka kameralarımızda da H D R desteği bulunmakta. Bu kameralarla video kaydı yapmak isterseniz dört K otuz F P S kayıtlar yapabilirsiniz. Ve yine bu kameralarla ağır çekim video kayıtları yapmak isterseniz bin seksen p yüz yirmi F P S ya da yedi yüz yirmi p iki yüz kırk F P S kayıtlar yapabilirsiniz.
Bu size yeterli gelmezse yazılımsal olarak dokuz yüz altmış F P S ağır çekim videolar yapabilirsiniz. Özetlemek gerekirse telefonun kamera performansı oldukça iyi. Düşük diyafram değerlerinden dolayı loş ışıklı ortamlarda da kameranın performansı sizi tatmin edecektir. Kameraları da incelediğimize göre donanım özelliklerine geçebiliriz. Bu telefonda Qualcomm'un sekiz nanometre teknolojisiyle ürettiği Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemci bulunuyor. Bu işlemciye grafik ara birimi olarak Adreno altı yüz on sekiz eşlik ediyor. Snapdragon yedi yüz yirmi G ve Adreno altı yüz on sekizin hem günlük kullanım hem de oyun performansı sizi fazlasıyla memnun edecektir. Telefonun RAM kapasitesine baktığımızda cihazda sekiz gigabaytlık RAM bulunduğunu görüyoruz ki günümüz şartlarında bu fazlasıyla yeterli. Hafıza konusunda Reno dört Pro yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere iki seçenekle piyasaya sunuldu. Tabi dileyen kullanıcılar microSD kart ile bunu arttırabilirler. Ayrıca cihazda U F S iki nokta bir hızlı veri transferi teknolojisi bulunmakta. Pil konusunda Oppo Reno dört Pro'nun bizlere bazı sürprizleri var. Telefonda dört bin miliamper kapasitesinde bir pil bulunmakta. Bulunduğu segment için gayet yeterli. Elbette bulunduğu segmentte kendisinden çok daha geniş pil kapasitesine sahip rakipleri var. Ama Oppo şarj konusunda rakiplerini geride bırakıyor. Reno dört Pro altmış beş watt hızlı şarj desteğine sahip. Kutudan çıkan devasa adaptör ile telefonunuzu çok hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Oppo'nun verdiği rakama göre telefonunuzun on beş dakikada yüzde altmışını, otuz altı dakikada ise yüzde yüzünü şarj edebilirsiniz. Bu şarj süreleri gerçekten inanılmaz. Gün içinde telefonunuzun şarjı bitse bile bir kafede çay içene kadar telefonunuzun neredeyse tamamını şarj edebilirsiniz. Cihazın donanım özelliklerini detaylıca incelediğimize göre oyun testine geçebiliriz. Oppo Reno dördün doksan hertzlik Super AMOLED ekranında oyun oynamak gerçekten inanılmaz keyifli. Ekran tazeleme hızımız doksan hertz değerindeyken on dakika boyunca Call of Duty Mobile oynadık. Oyun başlamadan önce şarjımız yüzde yetmiş dokuzdu. on dakikanın sonunda şarjımız yüzde yetmiş beşe düştü. Videonun sonuna gelirken gelin hep birlikte telefonun artı ve eksilerine bakalım. Telefonun artılarına bakacak olursak ekran kalitesi, kamera performansı ve muazzam hızlı şarj desteğini gösterebiliriz. Eksileri için de alüminyum yerine plastik çerçeve kullanılması bizi üzen tek detay oldu. Telefonu on üzerinden puanlayacak olursak tasarıma sekiz, özelliklere dokuz, performansa sekiz, kameralara dokuz ve pile on puan veriyoruz. Bu puanlar çerçevesinde Oppo Reno dört Pro bizden on üzerinden sekiz nokta sekiz gibi yüksek bir puan alıyor. Bu telefonu uygun fiyata Needion'dan satın almak için aşağıda bulunan açıklamalardaki linke tıklamanız yeterli.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer incelememizi istediğiniz bir ürün varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.